Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ridge Racer neyse adı artık onu oynayacağız. PlayStation'ın eski bir oyunu. Şimdi Start, Select falan onları gösteriyor. Start düğmesine bas diyor. Tamam, bastık. Tabi bir sürü oyun var bizde ama şu an nedense bunu oynamayı tercih ettim. Oy, çok iyi. Arkadaşlar şimdi bu ilk baş yani. Birazdan gerçek oyun olacak. Eskilerin bir tane oyunu işte. Ha, diğer araba bizi kovalıyormuş oğlum. Ha, şimdi başladı arkadaşlar.
Ridge Racer.
<laughs> Bu nasıl bir anonstu lan?
Choices.
Yes. İsmimiz bu olsun mu diye soruyor. Evet. Kaydedilen veriler kaydetmek istiyor musunuz? Hayır. Bir sürü şey var ama ben World Tours falan filan onları seçeceğim.
Ridge Racer World Tour allows you to experience the entire scope.
Ya geç kardeşim ya. Bu ne lan oğlum, bir sürü seçeceğimiz şeyler varmış lan, yeter. Hepsine rastgele basıyorum vallahi arkadaşlar. Otomatik mi manuel mi? Otomatik olsun ya acı. Ok, tamam.
Get ready to race.
Today's race is taking place here at C.
Arkadaşlar eskilerin oyununa bakın ya. Lan.
3, 2, 1, go!
Oha oğlum, biz X ile sürüyoruz.
3 laps to go.
Bu arada eski bir oyuna göre bayağı güzel bence arkadaşlar ya. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yoruma turşu suyu yazın. Evet. Biraz pro sürüyorum. 12 kişiden 10'uncuyum lan. Oğlum ne ara diğerleri geçti lan beni. Daha yeni başladık. Ha, geride başlıyoruz galiba. Arkadaşlar R2 galiba drift. Çünkü biz X ile sürüyoruz arabayı. X ile hızlanıyoruz.
Bakın dediğim gibi kanalıma abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın. Yani like atın. Ve yoruma da turşu suyu yazın. Bunu şiddetle öneriyorum. Yoruma kesinlikle turşu suyu yazmanız lazım. Yoksa çok üzülürüm. Evet, bu arada arkadaşlar 12 kişiden 9.'yuz şu an. Bu arada ben direksiyon seti almayı planlıyorum. Sizce Logitech G29 olur mu? Yorumlara yazın. Ama ilk önce turşu suyu yazın. 50 kere söyledim.
The cars explode.
Dayı bu ne lan? Arkandan Bugatti misin oğlum sen? Arkandan ateş çıkıyor lan. Arkadaşlar bu arada oruç musunuz? Ben orucum.
Woo! That's amazing! Yeah! It's a new record!
Benim kardeşim bile oruçtu. Ama bozdu tabii ki.
2 laps to go.
Kardeşim bu arada 8 yaşında. Önceki videomdan da izleyebilirsiniz. O War Thunder mı? Öyle bir şey oynamıştı. O arkadaşlar şu an var ya, bir aracın normalini bir görebilsek. Aslında ben bir kez hangi tuşla yaptıysam yapmıştım da. Ya yine baba proyum tabii ki arkadaşlar. Yani ben de niye araba süren görmemişsinizdir. Bakın şimdi nasıl kaydırıyorum. Allah belanı. Heh, tamam. Pozisyonumuz 7. 7.yiz yani. Oha lan oğlum bayağı eğlenceli lan bu oyun. Galiba turbo da var ama arkadaşlar ben nasıl kullanılır bilmiyorum yani. Bakın dikiz aynası da var. Yani böyle eski bir oyuna göre bence dikiz aynası bayağı iyi bir şey. Allah. Arkadaşlar şu öndeki aracın markası ne ya?
Woo! That's amazing!
Oğlum oyun şaka maka bayağı eğlenceli ha.
Okay, the final lap. Hang in there.
Final map diyor.
Place.
Dördüncüyüz arkadaşlar ve final diyor. Yani final turu. Son turdayız.
Nasıl ya arkadaşlar, biz son turda değil miydik ya? Allah. Neyse arkadaşlar bakalım ya. Oğlum aracın sesi falan da bayağı iyi yani. Şu gidersiniz böyle AVM'lerdeki böyle şeyler olur ya. Oyun alanları falan arkadaşlar. Orada böyle motora falan binersiniz. Böyle sürersiniz. Orada final map falan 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 filan şey derler.
Okay, it's your last stretch. Keep it up.
Arada bir anons gibi bir şeyler söylerler. Onlar gibi ses yani. Bu arada ben PlayStation Plus aldığım için
Let's move on to the next race.
oynayabiliyorum bu oyunu.
Time for the replay.
Bitti arkadaşlar. Şimşek McQueen arabamızla kazandık. Piksel piksel. Next round falan filan diyor arkadaşlar ama ben çıkacağım yani. Hayır. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yoruma turşu suyu yazmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. O zaman Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.